Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Ezel.
Bitmiyor. Eyşan bitmiyor.
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Çukur.
Bu iş sizin bildiğiniz yoldan olmuyor.
Biz başka...
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Yalı Çapkını.
Tamam Seyran, Antep fıstığı sana zarar vermez.
Ama sana zarar verebilir.
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Kızıl Goncalar.
Bir şey ısmarlayayım, çay kahve.
Ramazan.
Ramazan kim?
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Bir Gece Masalı.
Pasta üflemedin mi?
Hayır hiç diyorum ya. İşte ilk defa seninle kutladım doğum günümü. Sevgililer gününde.
Gel.
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Yasak Elma.
İnşallah görüşmezler ya. Dolandırılacaksan da kendine düzgün birilerini bul da dolandırıl.
Hı, tamam.
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Kızılcık Şerbeti. Hazırsan üç ipucun geliyor.
Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Kral Kaybederse.
Yaparak başladığımız bu yolculuğun birlikte güzel bir dostluğa dönüşmesini diliyorum.
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Uzak Şehir.
Benim kafama ben sıkayım. Ama git lan! Hain! Susun lan!
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Eşref Rüya.
Bir kalp bir kere sever. Dur da.
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Arka Sokaklar.
Neyin intikamını alıyorsun ya? Neyin?
Ne intikamı? Lafını bil ulan.
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Sahipsizler.
Azize yanlış yaptı bize. O kızı koruyacağım diye hepimize sırtını döndü ama ben soracağım ona.
Siz ne yapalım?
Hazırsan üç ipucun geliyor. Bu hangi dizi hadi bil bakalım. Cevap Deha.
Babaanneciğim o kadının kızı demeyelim de hani İmre benim burada...
Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.